Louis Vuitton dünyanın en değerli lüks moda markasıdır. CEO'su Bernard Arnault yaklaşık 180 milyar dolarlık net servetiyle gezegendeki en zengin ikinci adamdır. Bugünkü başarısına baktığınızda şirketin gençlik yıllarında evsiz olan, eğitimi olmayan ve ormanda uyuyan bir adam tarafından kurulduğunu asla inanamazsınız. Louis 1821'de Fransa'da Ankay adında küçük bir köyde doğdu. Hiçbir elektriği veya akan suyu olmayan ıssız bir yerde ailesinin bir çiftliği vardı orada. Louis orada büyüdü. Babası Xavier değirmencilik ve çiftçilik yaparken annesi Corinne ek gelir elde etmek için şapka yapıyordu. Louis'in eğitim aldığına dair bir kayıt yok. En yakın okul 6 mil uzaktaydı ve tam zamanlı çalıştığı için okuma yazmayı aile çiftliğinde öğrenmiş olması muhtemel. Ailesini beslemek için her gün gün doğumundan gün batımına kadar tarlalarda çalışıyordu. Söylemeye gerek yok ki Vuitton ailesi mali açıdan zor durumdaydı ve bu durum genç Louis'in parlak bir geleceğe sahip olma şansını engelliyordu. Daha da kötüsü Louis 10 yaşındayken annesini kaybetti ve babası kısa bir sürede başka bir kadınla evlendi. Ne yazık ki Louis'in yeni üvey annesi ona karşı oldukça kontrolcü ve manipülatif davranıyordu ve sürekli kavga ediyorlardı. Bu durum Louis'i 13 yaşındayken evden kaçmaya itti. Louis Paris'e gitmeyi kafasına koydu. Bir gece yarısı hiç kimseye haber vermeden evden kaçtı. Ama tek bir sorun vardı ki Paris 325 kilometre uzaktaydı ve Louis'in ne parası ne de yiyeceği vardı. Bu nedenle toprak yollarda yürümek zorunda kaldı. Çoğu gece aç karnına ormanda yatıyor, sadece bir örtüyle ısınmaya çalışıyordu. Yeni bir köye vardığında yiyecek veya madeni bir para karşılığında amele olarak çalışıyordu. Fakat konaklama için asla parası yetmiyor. Bu nedenle ormanda ya da geceyi geçirmek için bulabildiği her yerde uyumaya devam etti. Bu çeşitli tuhaf işler sayesinde Louis zanaatkarlardan beceriler edinmeye başardı ve metal, taş, kumaş ve ahşapla çalışmayı öğrendi. Bu beceriler Louis Vuitton'un daha sonra hayatını değiştirecekti. Fakat bu hızla seyahat etmek inanılmaz derecede yavaş olduğu için Paris'e ulaşması tam tamına 3 yılını aldı. Paris'e vardıktan kısa bir süre sonra Louis, çırak olarak bir kutu yapımcısı ve paketleyicisinin yanında işe başladı. Kutu yapımcıları müşteriler için özel boyutlarda kutular yapar ve müşteri bir seyahate çıkacağı zaman bunları paketler ve açarlardı. Bu iş seyahatleri için kendine özel bavul arayan üst sınıftan birçok kişiyle tanışmasını sağladı. Louis bu atölyede yıllarca çalışarak el becerilerini öğrendi ve elinden gelenin en iyisini yaptı. Hatta 1851'de Fransa İmparatoriçesi müşterisi oldu ve ince işçiliğinden etkilenerek onu kişisel kutu yapımcısı ve paketleyicisi olarak atadı. Çoğu kutu yapımcısı için bu, kariyerlerinde ulaşabilecekleri en yüksek onur olurdu. Louis, evsiz bir gençten, adına hiçbir şey olmayan birinden, kraliyet arasında prestijli bir işi olan birine dönüşmüştü. Bu, kendi başına büyük bir başarıydı. Ancak Louis Vuitton'un geleceği için daha büyük bir vizyonu vardı. 33 yaşında evlendikten sonra Louis birikimlerini kullanarak kendi işini kurdu ve kendi ürünlerini satmak için Paris'te kendi kutu yapım atölyesini açtı. Görünüşe bakılırsa Louis dönemin bavullarında önemli bir kusur fark etmişti. Bütün kutular deriden yapılmıştı ve tepesinde yuvarlak, kubbe şekilli bir kısma sahiptiler. Böylece yağmur bavulun üstünden akardı. Asıl sorun şu ki bunların üst üste yerleştirilemeyecek olmasıydı. Bu nedenle paketçiler kutuları tek tek taşımak zorunda kalıyordu. Louis bunun yerine kullanılacak farklı malzemeler denemeye başladı.
Ve kanvasın deriden daha hafif ve suya daha dayanıklı olduğunu keşfetti. Bu buluş bavulların düz kapaklı olabileceği anlamına geliyordu. Bu her şeyi daha verimli hale getirdi. Çünkü artık bunları bir pile halinde üst üste koymak ve aynı anda birden fazla bavul paketlemek mümkündü. Ayrıca daha kompakt hale geldiler. Louis'in yeni bavul tasarımı modern bavulların çağını başlattı. Bu noktada Louis hem mesleki itibarını hem de üst sınıftaki bağlantılarını zaten kurmuştu. Dolayısıyla yeni bavul serisini piyasaya sürdüğünde hemen büyük bir başarı elde etti. Hatta müşterilerin sahip olabileceği ürünleri görebilmeleri ve evlerine gönderilmeden önce yaptırabilmeleri için bir Louis Vuitton kataloğu bile oluşturdu. Yeni bavullarını oluşturduktan sonraki 2 yıl içinde zenginler arasında şık ve vazgeçilemez bir aksesuar olarak kabul edildi. Bir statü sembolü haline geldi. Marka o kadar popüler oldu ki dünyanın dört bir yanından siparişler almaya başladı. Hatta Mısır gibi uzak ülkelerden bile kraliyetlerden sipariş almaya başlamıştı. 1859'da Louis bir zanaatkar ekibi tutmak için yeterli karı elde etmişti. Paris dışında yeni bir atölye açtı ve 20 çalışanı işe aldı. O sıralarda gittikçe daha fazla insan tren ve gemiyle seyahat etmeye başlıyordu. Bu nedenle potansiyel müşteri sayısı katlanarak arttı. Seyahat artık sadece zenginlere özgü bir hobi değildi. Her kesimden insan artık kaliteli bavullara ihtiyaç duyuyordu. Dışarıdan bakıldığında Louis başarmış gibi görünüyordu ve hayatının geri kalanında başarılı olacaktı. Ne yazık ki durum böyle değildi. Fransa savaşa doğru gidiyordu ve Louis Vuitton için trajedi bir kez daha vurmak üzereydi. 1870 yılında Louis 49 yaşındayken Fransa-Prusya Savaşı patlak verdi. Louis evini terk etmek ve binlerce kişiyle birlikte sıkışık bir barınakta yaşamak zorunda kaldı. Gıda stokları yok denecek kadar azdı ve hayatından endişe duyuyordu. 1871'e gelindiğinde nihayet dükkanına döndü ve döndüğünde her şey yok olmuştu. Pencereler kırılmış, ekipmanlar çalınmıştı. Yıllarca emek verdiği her şeyi kaybetmişti. Ancak pes etmek yerine birikimlerini kullanarak işi yeniden inşa etmeye karar verdi ve her şeyden önce daha iyi olacağını yemin etti. Savaşta yerinden edilmiş çok sayıda insan olması nedeniyle şehir genelinde kiralanabilecek çok daha fazla mağaza vardı. Louis Vuitton, Paris'in çok daha zengin ve aristokrat bir bölgesinde yeni mağazasını açarak bundan faydalandı. Tam tren istasyonunun ve Grand Hotel'in yanında olması mükemmeldi. Böylece yeni bir bagaja ihtiyaç duyan yolcular Louis Vuitton'un mağazasını bulmak için fazla uzağa gitmek zorunda kalmadılar. 1872'de yeni bir tasarım çıkardı. Şeritli bej kanvastan yapılmış bir bagaj. Bu inanılmaz derecede popüler hale geldi ve insanlar modern stili sergilemeyi sevdiler. Diğer birçok marka onun tarzını kopyalamaya çalıştı bile. Ancak çantaları o kadar inanılmaz derecede yüksek kalitede yapılmış ki müşteriler hala gerçek bir Louis Vuitton çantasını tercih ediyor. Louis 70 yaşına kadar, yani vefat edene kadar önümüzdeki 20 yıl boyunca Paris'teki bu yeni mağazada çalışmaya devam etti. Ama Louis'in mirası ailenin işini devralan oğlu George sayesinde yaşamaya devam etti. Londra'da popüler bir mağaza açarak markayı küresel olarak genişletmeye çalıştı. Bu noktada Louis Vuitton'un bavulları o kadar popüler hale geldi ki birçok kutu yapımcısı tekrardan taklit ürünler üretmeye başladı. Bu nedenle 1896'da George Vuitton taklit edilmesini zorlaştırmak için ikonik bir LV monogramını çıkardı ve markayı başlatan adamın anısına yapıldı. Ayrıca hırsızların açamayacağı devrim niteliğindeki yeni bir kilidi sandıklara ekleme fikrini de ortaya atmıştı.
1900 yıllarına gelindiğinde şirketin tam tamına 100 çalışanı vardı ve her geçen yıl büyümeye devam etti. Bütün çalışanlar uzman kutu yapımcısı olmak için çok uzun süre eğitildi. Hatta bugün bile Louis Vuitton'un çalışanları kendi başlarına bir ürün yapmalarına güvenilmeden önce 18 ay ile 2 yıl arasında bir eğitim alırlar. Şirket başka bir moda ikonu olan Coco Chanel sayesinde tamamen yeni bir ürün yelpazesine de girmeye başladı. 1925'e gelindiğinde Chanel kubbe şekilli küçük bir çanta sipariş etti. İlk başta bu kendisinin tasarladığı bir modeldi ve sadece kendisi içindi. Ancak seri üretime geçildi ve Alma adı verildi. Bu çok başarılıydı. Bu nedenle Louis Vuitton, Keepall, Speedy ve Noé gibi daha fazla küçük deri çanta üretmeye başladı. Louis Vuitton'dan önce çantalar genellikle oldukça hantal ve zarifsiz olarak görünüyordu. Ancak şirket bunların çok daha şık olarak görülmesinde büyük bir rol oynadı. Ne yazık ki 1936'da George Vuitton hayatını kaybetti ve şirket oğlu Gaston Louis'a devredildi. Ancak Gaston şirketi çok zor bir zamanla devraldı. Çünkü birkaç yıl içinde Fransa yine savaşa doğru gidiyordu. Dünya Savaşı sırasında sözleşmeler iptal edildi ve Gaston Louis Vuitton'un fabrikasını kapatmak zorunda kaldı. Paris bir kez daha kuşatma altındaydı. Gaston Vuitton'un işi kurtarmasının tek yolu Nazi Almanyası ile işbirliği yapmaktı. Stephen Bonvision adlı bir yazar, Louis Vuitton Bir Fransız Destanı adlı bir kitap yazdı. Şirket arşivlerini araştırırken İkinci Dünya Savaşı'ndan kayıtlar görebilir miyim diye sordu. Şirket temsilcileri hemen hemen her bilgiyi göstermekten kaçınmaya çalıştılar. 1930-1945 yılları arasındaki bütün belgelerin yangında yok olduğunu söylediler. Ancak diğer tarihi belgelere derinlemesine baktıktan sonra Stephen, Louis Vuitton'un Hotel Paris'ta lüks bir mağaza açabildiğini fark etti. Bu sırada diğer bazı markalar Nazilerle işbirliği yapmayı reddetmeleri nedeniyle kapatılmak zorunda kaldı. Açıkçası şirket tarihinin bu kısmından utanıyordu. Ancak savundukları Gaston'ın şirketin ayakta kalması için yapması gerekeni yaptığıydı. Coco Chanel gibi diğer moda tasarımcıları da işletmelerinin Paris'te yok edilmemesini sağlamak için Nazilerle de işbirliği yaptılar. Düşmanla çalışmak için yaptıkları bu seçim olmasaydı markaları muhtemelen bugün var olamayacaktı. 1970 yılında Gaston hayatını kaybedince damadı Henry Reichmer, Louis Vuitton'un markasının yönetimini devraldı. Yani artık dördüncü nesile geçmiş oluyoruz. Ancak atalarının aksine Henry daha önce yönettiği bir şirketten gelen iş tecrübesine sahipti. Bu nedenle Louis Vuitton'u devraldığında markayı yepyeni bir seviyeye taşımaya başardı. Henry, Louis Vuitton'u aile şirketi olmaktan bugünkü devasa şirkete dönüştürmek için markada büyük değişiklikler yapmaya başladı. Louis Vuitton'un iş modelini toptan satıştan perakende satışa çevirdi. 1978'de Japonya dahil olmak üzere birçok ülkeye de açıldı. 6 yıl içinde satışlar şu anki enflasyonu hesaba katarsak 20 milyon dolardan 265 milyon dolara kadar yükseldi. Böylece 1984'te Henry şirketi halka açmaya karar verdi. Her biri 63 küsür dolar değerinde 1 milyon hisseyi sattı. Henry bu elde ettiği nakit akışını değerlendirerek dünyanın dört bir yanında daha fazla Louis Vuitton mağazası açmaya başladı. 1987'de ise Louis Vuitton 1 milyar dolarlık satışa ulaştı. Bu genç Louis'in Paris'te ilk mağazasını açtığında hayal bile edemeyeceği bir başarıydı.
Henry ayrıca şampanya ve konyak üreten bir lüks içki şirketi olan Moet Hennessy ile birleşmeleri gerektiğine karar verdi. Birlikte LVMH, nasıl okunuyor bilmiyorum, adı verilen yeni bir lüks holding oluşturdular. Teoriye göre bir araya gelerek kaynaklarını birleştirmeleri daha hızlı gelişmelerine izin verecekti. Ne yazık ki birleşmeden sonra Henry, Moet Hennessy'nin başkanıyla anlaşamadı. Bu nedenle Henry, tanıdığı başarılı bir emlak geliştiricisi olan Bernard Arnault'tan durumu yönetmesine yardım etmesini istedi. Ne yazık ki onu yatırımcı olarak davet etmek büyük bir ters tepecekti. Bernard, Louis Vuitton hisselerinin %43'ünü gizlice satın aldı ve diğer şirkette daha fazla güç elde etmek için Moet ve Hennessy ailelerinden destek aldı. Henry, yardım etmesi için getirdiği adam tarafından ihanet uğradığını hissetti ve Bernard'ı mahkemeye vererek artık Louis Vuitton'da çoğunluk hissesine sahip olmamasını talep etti. Ancak mahkemeler sonunda Bernard'ın yanında yer aldı. Henry, arkadaş tarafından sırtına vurulmaktan o kadar öfkeliydi ki Louis Vuitton'la çalışmaktan tamamen ayrılmaya karar verdi. Artık neredeyse 100 sene sonra ilk kez Vuitton ailesinden kimse markayla ilgilenmiyordu. Bernard'ın bu düşmanca devralmasının bütün bu dramasından sonra Louis Vuitton satışları düşmeye başladı. Gazeteciler artık markayı haber yapmıyordu. Bir süreliğine şirketin başarısız olabileceği gibi görünse de Bernard şirketin kaderini nasıl tersine çevireceğini biliyordu. Louis Vuitton 100. yıl dönümü koleksiyonu sırasında çeşitli moda tasarımcıları ile işbirliği yaptığında geri dönüş yaptı. Vivienne Westwood ve Isaac Mizrahi gibi ünlü isimler ikonik LV monogram logosunu kendi tarzlarında yorumladılar. Müşterilerin daha önce hiç görmediği ürünler yarattılar ve insanlar bir kez daha bir Louis Vuitton çantasına sahip olmaya çalıştı. Sonuç olarak Bernard'ın Louis Vuitton'a yaptığı bu yatırım büyük bir başarıya dönüştü. Artık LVMH'nin CEO'su 2021'de Forbes onu resmi olarak 180 milyar doların üzerinde net değeriyle dünyanın en zengin adamı ilan etti. Ancak Jeff Bezos, Elon Musk, Bill Gates, Warren Buffett gibi en zengin insanlar arasında Bernard Arnault spot ışığından uzak durmayı tercih ettiği için en az bilinenlerden biridir. Bu tek şirket dünyanın en lüks markalarının çoğuna sahiptir ve her şey iflas etmiş bir evsiz gençle başladı.